Şu an aynen yanlış bir şeyimiz yok arkadaşlar. Yüzde ooo. <laughs> Bu videomuzda arkadaşlar Homelander'ın Türkçe tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Bu arada Homelander gerçekten muazzam olmuş arkadaşlar. Yanlış okumadıysam %33 lethal increase oluyor. Yani ölümcül vurmamız artıyor. Dövüş başlangıcında bir rakibimizi baş düşman seçiyoruz. Ve kim baş düşman seçildiyse %50 daha az Homelander'a vuruyorlar. Evet, şu an eğer 33 tane biriktirebilirsek arkadaşlar bu bize %33 lethal vurma oranımızı arttırmış olacak arkadaşlar. Şimdi %50 kötü etkiye başlık alıyoruz. %15 hız artımı ve %25 ise güç dolumu gücü alıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen dövüşümüze girmeliyiz bence de. Önce eşyalarımı gösteriyorum. Daha sonrasında hemen başlıyoruz arkadaşlar. Yanlışını koymuş ya. Şimdi şu solda 3, 4, 5 diye artıyor ya arkadaşlar. Bu bizim lethal alma oranımızın artışı arkadaşlar. 33 olduğunda %33 çarpılıyor ağzım. Lethal vuracağız arkadaşlar. Şimdi ilk yeteneğimiz yeri temizleyen lazer gözler arkadaşlar. Bu gerçekten creep olması gerçekten acayip hoş. Şimdi şöyle yapacağım. Bir de takımımızdan rastgele birisinin hızını arttırıyor. Onu da unutmayalım. Şimdi güzel. Hop, gördüğünüz gibi. Bu arada eğer rakibinizi Homelander ile öldürürseniz arkadaşlar güzel bir şekilde kendisinin üstüne güçlendirmeler açıyor arkadaşlar. Bunu da unutmak istemiyorum. Şimdi Noob Saibot'u koyma nedenimiz %50 ölümcül ve %50 critical vurma hasarını arttırıyor. Şimdi bakın. Hop hop güzel. Negatif vurduk arkadaşlar. Şu an negatifimiz fazla hasar çıkartmadı. Hop güzel. Şimdi tüm rakibimizi arkadaşlar Homelander ile öldürdüğümüzde, yani vatanseverle öldürdüğümüzde bir sürü güçlendirme kazanıyoruz. Şu an stack'imiz 33 oldu arkadaşlar. Hop bam. 5K vurdu. Güzel. Hop, onu engellemeyeceğim arkadaşlar. Şu resistance çalışırsa diye. Şu neymiş abi? Ha, bonding. Tamam, bonding. Şu bonding'i bir daha okuyalım. Nerede? Ha, bu bonding. Tamam. Aynen şu an aynen yanlış bir şeyimiz yok arkadaşlar. Yüzde o. <laughs> Bu abi, bu gelmiş geçmiş en değerli kart. Vatanseveri ikinci veya üçüncü kısma koymamız önemli arkadaşlar. Çünkü o siniri çok değerli. Bu arada Nightwolf'un saç bandasını kullanırsınız arkadaşlar.
Sinirinizde artış sağlıyorsunuz. Süresi güzel bir şekilde uzuyor arkadaşlar. Şu an Homelander'la yine bir rakibimizi öldürdük ya arkadaşlar. Hemen bir buff kazanacağız. Evet. Bonding kazandık arkadaşlar. Dediğim gibi gelmiş geçmiş en değerli kart olacak bu. Yani Scorpion geldiği günden beri yani hala değerli. Hop. Yani ölüm işareti koyması ayrı bir güzel. Rakibin özel gücünü kapatması çok güzel. Şimdi hop hemen ölüm işareti yeteneğimizi kullanıyoruz. 26.000. Abi bu gelmiş geçmiş en iyisi ya. Hop bu kadar. Gördüğünüz gibi az önce Noob Saibot gördüğünüz gibi çok hızlı geldi arkadaşlar. Bakın Kung Jin şu an bufflandı arkadaşlar. Gördünüz mü? Hadi bakalım. Bu bufflanma gerçi bakın hızımızı bir miktar daha da fazla güzel arttırıyor arkadaşlar. Şimdi hop bu şey rastgele veriyor arkadaşlar. Homelander istediği kişiye veriyor. Oha. Hop şimdi tekrardan Homelander'la öldürdük. Hadi bakayım 20k 20k. Güzel. Süper. Tanıtacak fazla bir şey yok. Darkest Saibot gibi uzun bir açıklamaya sahip değil. Bu Homelander'ı çok avantajlı kılıyor arkadaşlar. Tag-in yapmalı arkadaşlar. Ondan sonra rakibi mümkünse Homelander kendisi öldürsün. Sitenizi olabildiğince arkadaşlar tamamlamaya çalışın hızlı bir şekilde. Ve böylelikle Homelander'ın tadını çıkartın arkadaşlar. Yani şu ana kadar en beğendiklerimin arasında yani favorim değil tabi ama yine çok seviyorum tabii ki de. Bu da şimdi bir şey olmasın yani. Sevmiyorsan neden yapıyorsun videosunu? Böyle bir kafa <laughs> olmasın lütfen. Hop. Yani her favori demek bir kişiyi çok sevmek demek arkadaşlar. O yüzden. Şimdi kalkanı kapandı. Hadi. Abi yapma be. Uf, o kalkan. Oğlum çok güzel vururdun ya. Oha. <laughs> Yetmedi yetmedi. Hop güzel. A. Ay ölmeyeyim. Oo güzel. Hadi bakayım Homelander'a. Hadi. Güzel. Çok güzel. Hadi bakalım. Alırız ya. Hop hop bam. Şöyle yapalım. Şekilli bitirelim. Hop. Güzel. Şimdi Vatansever'in anlatacak bir şey olmadığından ötürü arkadaşlar bu videoda doğal olarak kısa bir video olacak.
Evet, şu an Homelander Noob Saibot'a verdi arkadaşlar gücünü. Hadi bakalım. Şimdi Sub-Zero'nun dirilmesine izin vermeyeceğim arkadaşlar. Hop. Bam. Güzel. Hadi bakalım. Şu an bondingimiz maksimum olmadığı için arkadaşlar ölümcül vurmamızın potansiyelini tamamen gösteremeyeceğiz. Şimdi maksimum, tamam. Maksimum oldu. Hop hop. Şimdi geliyor mu? Hop. Of, gelmedi ama kritiğimiz çok hoş oldu. Güzel. Tanuki de bu arada kullanacaksanız kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok uygun. Yalnız şaka falan değil. %33 Lethal alma ne ya. Gerçekten. Bu çok güzel. Manyak bir şey. Şu an farkındaysınız arkadaşlar. Cümle kurmakta zorlanıyorum yani. O derece çok güzel. Hazır buraya kadar gelmişken arkadaşlar Fatal Blow'unu da gösterelim. Hadi bakalım. Jason'ın dirilmesi çok güzel olacak ya. Oba. Yap yap. Yap dostum. Evet. Arkadaşlar hazır buraya kadar gelmişken son vuruşumuzda yani Fatal Blow'umuzu da yapalım. Bu videomuzun güzel bir sonunu koyalım arkadaşlar. Homelander çok güçlü. Yani parayla bile almaya değer. %33 ölümcül saldırısını arttırıyor. Rakibimizi yerine sabitliyor. Ve daha da daha neler neler veriyor arkadaşlar. Anlayacağınız sinerjili sinerjisiz kesinlikle Homelander'ı güçlendirin, bulun arkadaşlar. Kendisi gerçekten parayla almaya bile değer arkadaşlar. Bu arada pasifimizden dolayı arkadaşlar rakibin bloğuna combo ender atabiliyoruz. Hop bam. Ya da orada bir bug oldu çünkü ne derler ona şimdi aklıma gelmedi adı. Ama dediğim gibi arkadaşlar Homelander kesinlikle çok güçlü. Hadi bakalım. Bu videomu çok seveceğinizi düşünüyorum. Hem bilgili bir video oldu hem de sizlerin de seveceğiniz bir video oldu arkadaşlar. Yani Homelander için fazla bir şey söylemeyeceğim. Kendisi OP arkadaşlar, yani overpowered. Evet. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Şöyle beni motive etmek için güzel bir beğeniye şöyle yumruğunuzu yapıştırabilir misiniz gençler? Hoşçakalın. Kendinize, sağlığınıza dikkat ediniz.